Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir, her şey yolundadır inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Sizlerle bir araya geldiğimde daha iyi oluyorum. Ve bugün güzel bir kahve falıyla geldim bütün dostlarıma. İzleyen kim varsa niyetime dahil ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İnşallah dilediğiniz her şey bir an önce gerçekleşsin. Kişisel danışmanlık veriyorum dostlarım. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişime geçebilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Beğenen elleriniz dert görmesin. Zil bildirimlerini işaretlemeyi unutmayın dostlarım. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şöyle bakalım bir. Bugün sizlere böyle bir fincanla geldim. Şehir dışındayım dostlarım. Evimde değilim. O yüzden elimden geldiğince imkanlar sağlamaya çalışıyorum. Bakalım şöyle kolektife niyet alıyorum. Beni kim izliyorsa ona gelsin, onun niyetine olsun. Bakalım şöyle. Hadi bakalım içinizde ne varsa bana görünsün. Ben de sizlere anlatayım gördüğüm her şeyi. Böyle iki damla aktı ama güzel, böyle mutlu, kısmetli bir e, döneme giriyorsunuz. Bir hafta var önünüzde. Ruhunuz biraz sıkılmış gibi gözüküyor dostlarım. Bakın şöyle fincanımın içi güzel şekiller çıkmış. Yine detaylar var. Bunları elimden geldiğince anlatacağım. Bakalım şöyle. Aslında aklınız kafanız çok karışık. Yani böyle sürekli düşünüp duruyorsunuz bu aralar. İşin içinden çıkamadığınız e, konular var. Böyle bir yeri arkanızda bırakmışsınız ama o yere giderken de yani bir işinizi olabilir. E, belki başka bir haneye gitmişsinizdir. Yani bir yeri arkada bırakmışsınız ama kafanız böyle resmen e, geride gözüküyor. Belki bu işle ilgili arkadaşlar ya da e, evinizle alakalı bir konu olabilir. Yani biraz gözünüz arkada kalmış ama tedirginsiniz. Yani bu ortamdan ya benim hakkımda bir şeyler mi döndü ya da bu iş yerinde hani durumlar ne, benim hakkımda konuşuluyor mu dediğiniz bazı konular, düşünceler e, sizin kafanızı biraz meşgul ediyor gibi arkadaşlarım. Fazla da e, detaycısınız zaten şu aralar. Aslında tadını çıkartamadığınız e, durumlar yaşanmış olabilir. Yani bu e, gittiğiniz yerle, bağınızla alakalı diyebilirim. Bir beş çıkmış dostlarım. beş gün içerisinde de güzel bir haberiniz gelecek. Burada ayaklarını böyle öne doğru açmış bir erkek gözüküyor ama ince, zayıf, e, böyle genç birisine benziyor dostlarım. Ü, U gibi bir harf var. V olabilir isminde ya da soyadında. Böyle biraz havai, ikizler, kova burcu etkisi olabilir arkadaşlar. Biraz daha böyle e, sosyal yaşayan birisi gibi çıkmış. Bu insanın böyle bir adımı var ama Yani o kadar e, mutlu olacak, sevinecek ki bu kişi. Yani sanki size doğru bir e, yol almış ama böyle yaparken de çok mutlu edecek. Yani o da canı gönülden sanki bir şeyleri böyle istiyor. Kafası böyle e, gerçekten dimdik de çıkmış. Yani böyle ayaklarını açmış. Size doğru gerçekten böyle yolunu almış geliyor dostlarım. Tam şurada arada bakın yani gözüktü. E, ve muradınız, niyetiniz neyse eğer ki izleyen kişi sizseniz e, ona da yorabilirsiniz. Mutluluğunuz, yapacağınız şeyler güzel sonuç verecek diyebilirim dostlarım. Şöyle bir göz gezdireyim bakalım neler var. Burada size çok müdahale eden, e, karışan birileri görünüyor dostlarım. Yakın çevrenizde çıkmış. Sanki böyle e, sizin de hırsınız var. E, sanki böyle kafaya koyduğunuzu görüyorum bazı şeyleri. Yani ben ipleri ona teslim etmeyeceğim dediğiniz böyle savaşacağınızı, mücadele vereceğinizi görüyorum. Biraz daha böyle e, hızlı ve e, düşünceli hareket edeceksiniz. İpleri bırakmayacaksınız. Yani amacınıza güzel bir şekilde ulaşacağınızı da hissedebiliyorum. Ama tabii ki bu durum sizi biraz sıkıntıya sokmuş. Yani yaşadığınız şeylerin etkisi büyük ya da artık çok yoruldunuz. Daha rahat etmek istiyorsunuz. Kafanızda biraz huzura ihtiyacınız var ama ipleri bırakmayacaksınız. Yani kim ne yaparsa yapsın sizin burada savaşınız, mücadeleniz boşa çıkmayacak. Yani emeğinizin, yaptıklarınızın e, mücadelesinin karşılığını göreceksiniz arkadaşlar. Uzun boylu bir erkek var. Böyle ailede biraz e, üst tarafı yapılı, bacakları kalın, böyle kaslı bir erkeğe benziyor dostlarım. Yani bu ailedeki kişinin ya da çevrenizde düşündüğünüz insanla alakalıysa çok güzel e, böyle peş peşe nasipleri açılmış. Yani para konusunda maddi yönde bu erkeğin önünde parasal maddi bir ferahlama olacak. Belki yay burcu olabilir, aslan olabilir dostlarım. Yani belki böyle e, baskın bir karakter gibi hissettim. Bu kişinin işleri gayet yoluna girecek. Yani kendini daha böyle sanki ispat edecek ve e, bereketiyle de ayaklarının böyle önünde de güzel güzel kısmetleri, yani e, yapacağı her şeyde sanki e, daha da böyle verimli olacak. R harfi de çıkmış adının içerisinde, muhtemelen olan birisi gibi gözüküyor dostlarım. Biraz şüphecisiniz. Yani içinizde böyle kuşkular da var. Aşamadığınız e, acabalarınız çok fazla çıkmış. Aslında Ağustos ayı sizin için bu soru işaretlerini biraz daha giderecek gibi. Yani ani e, patlamalarınız olabilir. Belki böyle kafanızda e, düşünüyorsunuz, tedirginsiniz ama yani böyle küçük küçük adımlarınız var. Açılmaya başlamış. Yani yapacağınız her şeyin sonu biraz daha böyle sizin gayretinize, çabalarınıza bağlı dostlarım.
Biraz böyle e, kin güden birisi olabilir arkadaşlar çevrenizde. Yani sanki böyle bu bir erkek bir bayan arasında çıkmış ama yani bir savaş var. E, sanki böyle bir taraf daha böyle içinde yaşıyor bazı şeyleri. Yani biraz kinci ya da unutmayan bir yapıda olan birisi e, olarak gözüküyor ama bu savaşı yani aslında iki tarafın da e, gereksiz yere ya sürdürdüğünü ya da e, aslında sevgi bağının, duygusal bir bağın oluştuğunu görebiliyorum. Sadece ikisi de böyle birbirine çok benzeyen ve iki tarafında sanki e, gurur yaptığı konular söz konusu olabilir. Ama bir taraf daha bencil, biraz kinci. Yani e, unutmuyor ya da geçmişte yapılan şeylerin hala e, etkisinde yaşayan birisi gibi çıkıyor dostlarım burada. Yani aşılacak ama zorluğa, yani biraz sizi yorarak aşacak. Yani özellikle geçmişte kalan duygular onu biraz yıpratıyor diyebilirim. Şu an içerisinde bakalım. Beklediğiniz bir konuda arkadaşlar böyle önünüzü görmeye başlayacaksınız. Yani bu sizin aslında çok uzun soluklu, geleceğinizi çok etkileyecek bir durum var. Yani burada ben işe, maddi konulara daha çok böyle e, yöneldiğinizi görüyorum. Başarı da var, parasal yönde de. Yani uzun soluklu bir e, işiniz ya da daha böyle geleceğinizi göreceğiniz bir maddi yönde rahatlamalarınız olacak gibi gözüküyor dostlarım. Yani size bir fırsat var. Bu fırsatı da böyle altın tepsiyle sunulmuş, kesinlikle geri tepmeyin. Yani e, belki bu imkanı bir daha bulamayacaksınız. Ayağınıza kadar gelecek dostlarım. Böyle iki bayan çıkmış şurada. Yani böyle iki tanesi, biri birinden daha kısa, biri daha uzun. Böyle e, yüzü kemikli, zayıf bir bayana benziyor arkadaşlar. Biri de böyle daha sanki yapılı, topluca. Ama bu bayanın sanki böyle bir e, birisinden bir şey akıl aldığını, diğerini kullandığını hissediyorum. Öndeki bayan daha uzun boylu ve sizin bu kişi çevrenizde dostlarım. Yani böyle e, S ya da Ş harfi gözüküyor. Yani biri birinden aslında e, akıl alıyor ama kullanarak, yani bunu belki de e, işini sürdürmek amaçlı ya da yürütmek amaçlı yaptığını görebiliyorum. Ama gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Bu öndeki yani biraz fazla böyle bilmiş, yani diğerini böyle parmağında resmen oynatıyor gibi. Bu sizin yakınınız dostlarım. Yani çok yakın çevrenizden, belki akrabadan, belki komşudan, e, çevrenizden olabilir. Yani gözünüzü dört açın. Bence o e, kişiye de çok böyle güvenmeyin, sırrınızı vermeyin diyebilirim. Şöyle bakalım bir başka neler var niyetinizde.
Hadi bakalım içinizden bir şey geçirin, dileyin. Ben de size yorayım niyetinizi. Dileğiniz olacak mı? Beni kim izliyorsa onun niyetine olsun. Tabii biraz paralarınız gitti. Maddi açılıyorsunuz. Yani çok büyük olmasa da kişisel harcamalarınız olabilir dostlarım. Şöyle ben akıttım, güzel güzel gitti, aktı arkadaşlar. Niyetiniz olacak. Zaten iki tane dileğiniz var. Bakın peş peşe e, bunlar gidiyor birbirine bağlantılı bir şekilde. Şöyle bakın fincanımda şurada bir erkek var. Bakın böyle kafası biraz daha böyle e, küçük, yüzü küçük bir erkeğe benziyor arkadaşlar bu erkeğin. Ama balık gibi de çıkmış. Yani muhtemelen güzel bir e, burada işi, kısmeti görülecek. Bakın böyle üç kişinin, üç kişiden sıyrılmış, bir kenara çıkmış. Önüne de ay doğmuş arkadaşlar. Yani burada bir görüşme yapılıp sanki bir şeyi temize çıkartacak yani. Bu bir iş görüşmesi de olabilir. Ya da beklediğiniz kişi ise sizin için e, daha böyle hayırlı ve ferah bir döneme gireceğinizi gösteriyor dostlarım. Biraz böyle gözleriniz yaşarmış. Yani kendinizi e, tuttuğunuzu görüyorum. Yani duygusalsınız, e, beklentileriniz var. Kafanız fazlasıyla aslında karışık bir e, süreç var. Yalnız bu durumdan yani kurtulacaksınız ama kendi çabalarınızla, biraz iç dünyanızda sanki böyle sindire sindire yavaş yavaş kurtulacağınızı hissediyorum ama ben Ağustos çok bereketli hissediyorum izleyen dostlarım sizin için. Yani para konusunda hakikaten istediğiniz e, çoğu şeyi elde edebileceğinizi, bir de yer değişikliği yapabileceğinizi hissedebiliyorum. Yani makamca daha böyle e, üst seviyeye geleceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Yani böyle para artışı, e, konum artışı mutlaka olacak gibi gözüküyor. Burada bir de sanki birisi arkadaşlar sizi kendine böyle rakip görüyor. Yani o kadar dibinizde ki bu insan, yani her şeyinizi böyle taklit etmeye, e, belki giyiminiz olur, belki yüzünüz, saçınız, hani bir şeylerinizi hep böyle sanki sizden alarak kendine e, mal etmeye çalışan birisi gibi. Ve bu insan gerçekten böyle e, yaptıklarının farkında değil ama sizin hem dikkatinizi çok çekecek hem de yani çevrenizdekilerin de sanki böyle bir uyarısı. Yani bak bu senin için, hani seni sürekli e, taklit ediyor, sana benzemeye çalışıyor dediğiniz durumlar yaşanabilir. Yani bu insan dibinizde olarak çıkmış. Ben biraz daha böyle sizin özgüveninizi yüksek görüyorum bu aralar.
Arkadaşlar bir e, erkeği biraz sıkıntılı gördüm ama biraz daha böyle kısa boylu, toplu, e, yaş olarak ileri. Burada T harfi var. Yani işinde ya da bulunduğu ortamın içerisinde hakikaten çok sıkıntıya girmiş ve e, kendini böyle biraz kapatmış gibi gözüküyor bu erkek. Ailenizden biri de olabilir. Biraz sağlıkla ilgili de ben hassas görüyorum. Yani şöyle baktığımda da e, hafiften böyle sanki böyle vücuduyla alakalı bir e, rahatsızlık geçirecek ama bana biraz daha böyle alt bölgesi gibi geldi arkadaşlar. Belki prostat olur, kasık bölgesiyle ilgili olabilir. Böyle bir şikayetiyle alakalı bir durum e, söz konusu olacak arkadaşlar. Böyle resmen iki başlı bir e, adak gibi çıkmış. Ama kafası çok güzel böyle arkadaşlar bu şeyin. Ben iki tane hem muradınızı, dilediğiniz şeyin e, yaşayacağınızı görebiliyorum. Hatta yani önümüzdeki haftaya çok dikkat edin sizin için. Yani böyle üst üste iki şeyi o kadar güzel yapacaksınız ki hem olacak dileğiniz hem de yani böyle e, imkansız dediğiniz, yani aynı anda olma ihtimali çok çok yüksek bir durumunuzun yaşayacağınızı hissedebiliyorum. Sizin için hakikaten bu ara yıldızınız parlak ama kendi dünyanızda biraz kasvet var. Bu da dağılacak gibi görünüyor. Hadi bakalım sayı geçirin. bir ile on arasında bir sayı tutalım arkadaşlarım. Ben de sizlerin niyetine şöyle buradan batırıyorum. Aklınızdan ne geçerse İnşallah olsun. Bakalım şöyle. Burada bir ağaç açıldı. Şurada da ay yıldız çıktı dostlarım. Yani bu sizin işinize yordum. İşinizde, parasal durumunuzla güzel olacak. Ağaca da aşk diledim. Adını koyacağınız, böyle üstü de Yusufçuk kuşu gibi arkadaşlar. Sanki böyle adını koyacağınız bir ilişki, ciddiyet ya da böyle e, çok sağlam bir e, düşündüğünüz, emek verdiğiniz bir durumun adının konulacağını işaret ediyor. Sayıma bakalım. Şöyle bir ben söyleyeyim sizlere. Ben burada arkadaşlar başta altı gördüm. Kıvrık geldi bana. altıyı gördüm. Diğer tarafta gördüğümde arkadaşlar üçü görüyorum. Burada üç görünüyor. Burada altı. altıyı tutanlara para, üçü tutanlara aşk dedim arkadaşlar. İnşallah aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Bahtınız, şansınız açık olsun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.